Hiçbir eğitim almasa da insan yardımlaşmanın önemini kavrayabilir. Hele hele mazlumdan yana zalime karşı tavır koymanın güzelliğini idrak edebilir. Bunun içindir ki dünyanın her yerinde ister Müslüman olsun, ister olmasın, fıtratından aldığı güçle yardımlaşmayı, zulme karşı direnç göstermeyi tabiileştiren, içselleştiren insanlar vardır. Ancak İslam bu kavrayışı sürekli kılar, görev kılar, ebedi hayatın mutluluğuyla irtibatlandırır. İnsan doğasının kavradığı yaratıcımız tarafından emrolunmuştur dedik ya, işte bu kavrayış Kur'an'da bir emirdir. Estaizu billah ve teavenu alel birri ve takva. İnsanlara yarar sağlayacak ve de Allah'ın emirlerini ve yasaklarını uygulama olacak işlerde yardımlaşın. Ama Yaradan'ın emirleri ve yasaklarına aykırılık oluşturacak, günah olacak ve de insanların haklarına tecavüz olacak hususlarda sakın ha yardımlaşmayın. Ve la teavenu alel ismi vel udvan.